Süper güç deyince aklınıza hangi ülkelerin geldiğini biliyorum. Amerika, Çin ve Rusya. Bunda bir yanlış yok ama o ülkeler zaten yüzyıllardır uyguladıkları planların ödülünü çoktan almış ülkeler. Yani onların hikayesi artık ilginç değil. Onların planları biz daha dünyada yokken yapılmış, uygulanmış ve başarılmıştı. Ama siz tam şu anda bu videoyu izlerken yeni süper güç olmak için plan yapan ülkeler var. İşte asıl ilginç hikayeler bu ülkelerde. Birçok ülke, birçok hükümet geleceğin Amerika'sı ve Çin'i olmak için planlar yapıyor, yatırımlar yapıyor, geleceği kurmaya çalışıyor. Ve ben bu planları konuşmayı çok seviyorum. Sizinle daha önce Ruanda'nın planlarını konuşmuştuk ya da Afrika'da kurulacak kocaman bir federasyonun büyük planlarını konuşmuştuk. Şimdi sıra Hindistan'da. Hindistan bin dokuz yüz seksen beş yılında dünyanın en büyük onuncu ekonomisiydi. İlerleyen yıllarda her şeyi mahvettiler. Bu listede çok geriye düştüler. Ama iki bin yirmi ikiye geldiğimizde yeniden bir atak yapıp dünyanın en büyük beşinci ekonomisi haline geldiler. Bu yükselişi aynı şekilde sürdürebilirlerse iki bin otuz yılında Amerika ve Çin'den sonra dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi haline gelecekler. Hindistan tarihi belki de hayatının en kritik dönemecinde. Eğer bu virajı doğru düzgün alabilirlerse dünyanın yeni süper gücü olabilirler. Önümüzdeki yüzyıl belki de Çin yüzyılı değil ya da Amerikan yüzyılı değil, Hindistan yüzyılı olabilir. Videoya geçmeden önce çok kısa bir duyurum var. Videolarımızı izleyen insanların yüzde sekseni maalesef abone olmadan izliyor. Girip kontrol edebilirsiniz. Her videomuzun altında bu videoya çok fazla emek verilmiş diye bir yorum kesin vardır. Bu emeğin bir tane karşılığı var. O da sizin sadece on saniyenizi ayırıp abone ol butonuna basmanız. Bu ücretli bir şey değil ve sizin YouTube zevkinize hiçbir zarar vermeyecek. Eğer abone olduysanız artık Hindistan'a gidebiliriz. iki bin yirmi iki raporlarına göre Amerika yüzde iki nokta bir, Çin yüzde üç, Hindistan ise hepsini geride bırakıp yüzde yedi büyüme başarısı gösterdi. Eğer dünyanın en zengin ülkelerinden birisi olmaya adaysanız kesinlikle nüfusunuzu çok iyi planlamalısınız. Hindistan'ın bu konuda çok büyük bir avantajı var. Rakip olduğu bütün ülkeler gitgide yaşlanırken Hindistan nüfusu gençleşmeye devam ediyor. Hindistan ve Çin nüfus bakımından senelerdir rekabet halinde. Muhtemelen hepiniz dünyanın en kalabalık ülkesinin Çin olduğunu zannediyorsunuz ama Hindistan onu çoktan geçti. Çin'in nüfusu bir milyar dört yüz on iki milyon, Hindistan'ın nüfusu ise bir milyar dört yüz yirmi beş milyon. iki bin altmışa geldiğimizde Hindistan'ın bir nokta yedi milyar nüfusa ulaşması bekleniyor. Çin'in nüfusu ise iki bin altmışta bir nokta iki milyara düşecek. Yani Hindistan önümüzdeki yıllarda bu konuda tartışmasız tek lider olacak. Sayı olarak fazla olmak tabii ki tek başına bir kazanç değil. Ama iki bin altmışa geldiğimizde Hindistan'ın bir nokta yedi milyarlık nüfusunun yüzde ellisi otuz yaşının altında olacak. İşte bu tüm dengeleri değiştirecek bir istatistik.
India was the tenth largest economy in the world. Tenth. Today, India is the fifth largest economy.
And and India will be the third largest economy soon.
Bu konuşma Hindistan'da öylesine oy toplamak için yapılmış bir konuşma değildi. Konuşmanın yapıldığı yer Amerika'ydı. Yani tam tersine bütün dünyaya seslenip Çin ve Amerika'dan sonra üçüncü ülke biz olacağız diyorlardı. Peki Hindistan bu duruma nasıl geldi? Yani neleri doğru yaptılar da kendilerinden bu kadar eminler? iki bin on dört yılında Narendra Modi yüzde otuz bir oy alarak seçimleri kazandı. Hindistan'daki seçimleri Türkiye'dekilerle kıyaslamayın. Türkiye'de biz oy kullanıyoruz ve aynı gün akşam saatleri sekiz dokuzda her şey bitmiş oluyor. Bu Hindistan'da imkansız. Tam sekiz yüz milyon seçmen var. sekiz yüz milyon oy kullanılıyor ve sekiz yüz milyon oy sayılıyor. Bu imkansız gibi bir şey. O yüzden Hindistan'da seçimler bir aydan fazla sürüyor. Modi'nin kazandığı seçimlerde de böyle olmuştu. Oylama yedi Nisan'da başlamıştı ve oy sayma işlemi on altı Mayıs'ta bitmişti. Her neyse, daha fazla uzatmaya gerek yok. Sonuç olarak seçimi Modi kazandı ve kafasında bir planı vardı. Modi Hindistan'ın büyümesi için üretime ihtiyacı olduğunu düşündü. Bunun için yabancı sermayeyi ülkeye çekmesi gerekiyordu. Hükümet Make in India isminde bir kampanya başlattı. Tam yirmi beş sektör belirlendi. Hükümet bu sektörlere yatırım yapan şirketlere teşvik verdi. Vergi oranlarını düşürdü. Şirket kurmak ya da o şirketi yönetebilmek için gerekli olan prosedürlerin çoğunu kaldırdı. iki bin on yedide Hindistan iş yapma kolaylığında yüzüncü sıradayken sadece iki senede otuz ikinci sıraya yükseldi. Durum böyle olunca Hindistan'a yatırım yağdı. yirmi beş sektör belirlendi demiştik. Bunlardan birisi otomobildi. General Motors otomobil üretimi için bir milyar dolarlık yatırım yaptı. Kia yeni fabrikasını Hindistan'a kurdu. bir nokta bir milyar dolarlık yatırım yaptı. İşler iyi gidince yatırımlarını iki milyar dolar daha ekledi. Peugeot ve Citroen'in de sahibi olan P S A Group bir milyar dolarlık yeni üretim tesisi kurdu. Elon Musk'ın da önümüzdeki yıllarda Hindistan'a bir fabrika açması planlanıyor. Eğer haberler doğruysa Hindistan'da yeni bir Tesla fabrikası kurulacak. Bu yatırım iki milyar dolarla başlayıp on beş milyar dolara kadar çıkacak. Bu Hindistan'ın odaklandığı yirmi beş sektörden birisiydi. Bunun gibi yirmi dört sektörleri daha var. Her sektöre tek tek bakmamıza gerek yok. Tek bir grafikle işi çözelim. Bu gördüğünüz grafik Hindistan'ın ekonomik yükselişini gösteriyor. iki bin on dörtte Modi başbakan seçildikten sonra ekonomi sürekli büyümeye devam etti. Tamam, Hindistan'ın çok güzel bir planı var. İnsan kaynağı var, ekonomisi hızla büyüyor. Ama süper güç olmak istiyorsanız sandalyenin bir ayağına daha ihtiyacınız var. O da askeri güç. Askeri gücünüz olmadan süper güç olamazsınız. Hindistan ordusu üç ana bölümden oluşuyor. Hindistan ordusu, Hindistan donanması ve Hindistan Hava Kuvvetleri.
Hindistan bir nokta dört milyon personeliyle dünyanın en büyük ikinci askeri gücü. Dünyanın en güçlü orduları listesinde dördüncü sıradalar. Hindistan'da sadece erkekler değil kadınlar da asker olabilir. Genellikle hava kuvvetlerinde pilot olarak görev alıyorlar. Hindistan ordusunu sürekli hazır durumda tutmak istiyor. iki bin on dört yılında yirmi iki ülkeyle o tarihin en büyük deniz tatbikatını yapmışlardı. Ve bu tatbikatı dokuz yıldır her sene yapmaya devam ediyorlar. Hindistan askeri gücünü her zaman hazır tutmak zorunda. Çünkü pek de sevimli bir coğrafyada yaşamıyorlar. Bağımsızlıklarını kazandıkları günden beri Pakistan'la sınır sorunu yaşıyorlar. bin dokuz yüz kırk yedi, bin dokuz yüz altmış beş, bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz doksan dokuzda tam dört kez savaştılar. Sayısız kez sınır çatışması yaşadılar. Hindistan'ın sorun yaşadığı bir diğer ülke de Çin. İki ülke tam elli yıldır bu sorunu çözemiyor. Hindistan-Çin sınırı Himalaya dağları tarafından bölünmüş belirsiz bir sınır hattı. Akarsular, göller, buzullar ve hatta karlı zirvelerin kime ait olduğu pek de belli değil. Özellikle Ladakh bölgesinde hem Çin hem de Hindistan hak iddia ediyor. Bu kadar çok sorunun olduğu bir coğrafyada Hindistan'ın elini güçlendiren çok büyük bir kozu var. Nükleer silahları. Hindistan bu gücü bin dokuz yüz kırk altı gibi çok erken bir tarihte keşfetmişti. O dönemki Hindistan Başbakanı şöyle demişti: Dünya bu şekilde var olduğu sürece her ülke kendini korumak için en yeni cihazları tasarlamak ve kullanmak zorunda kalacak. Hindistan'ın bilimsel araştırmalarını geliştireceğinden hiç şüphem yok ve Hintli bilim adamlarının atom gücünü yapıcı amaçlarla kullanacaklarını umuyorum. Ancak Hindistan tehdit edilirse kaçınılmaz olarak elindeki her yola başvurarak kendini savunmaya çalışacaktır. Hindistan'ın nükleer araştırması bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar uzanıyor. Zaman zaman bu projeden vazgeçmeyi bile düşündüler. bin dokuz yüz altmış iki yılında Himalaya sınır savaşında Çin'e yenilince yeniden bu projeye döndüler. Hindistan ilk nükleer silah denemesini bin dokuz yüz yetmiş dörtte yaptı. Bu denemeden sonra proje bir kez daha durakladı. Çünkü herkesin çekincesi vardı. Bu denemeler yüzünden Hindistan'a ekonomik ve askeri bazı yaptırımlar uygulanabilirdi ve bu da Hindistan'ın sonu olurdu. Ama bin dokuz yüz seksen yediye geldiğimizde ilginç bir şey yaşandı. Hindistan'ın komşusu olan Pakistan nükleer silah programı başlattığını duyurdu. Artık Hindistan için projenin düşünülecek hiçbir tarafı kalmamıştı. Pakistan'a karşı nükleer silah üretmek zorundaydılar. bin dokuz yüz doksan dörde geldiğimizde Hindistan ilk nükleer silahını üretmeyi başarmıştı. Hindistan süper güç olma yolunda dördüncü ayağı da tamamlamıştı. Ama her şey o kadar güllük gülistanlık değil tabii ki. Hindistan'ın birçok sorunu da var. En büyük iki problemleri eğitim ve sağlık. Hindistan dünyanın en kötü eğitim sistemlerinden birisine sahip. Yaklaşık yirmi milyon çocuk okula gidemiyor. Okuma yazma bilmeme oranı Hindistan'da neredeyse yüzde kırk. Okula gidebilen çocuklar doğru düzgün eğitim alamıyorlar. Çünkü öğretmen sayısı çok az. Hindistan'daki Öğretmenler tek bir alanda uzmanlaşamıyor. Bir öğretmen bir gün matematik anlatırken diğer gün coğrafya anlatmak zorunda. Tahmin edersiniz ki tüm dersler yarım yamalak işleniyor. Okula başlayan her çocuğun üçte biri beşinci sınıfa ulaşamadan okulu bırakmak zorunda kalıyor. Bu eğitim sorunu maalesef önümüzdeki yıllarda da düzelmeyecek gibi. Çünkü eğitim görmesi gereken öğrenci sayısı sürekli artmaya devam ediyor. Ama okul ve öğretmen sayısı aynı oranda artmıyor. Kabul edelim, şu anda Hindistan'ın elinde büyük bir fırsat var. Bunu futbola benzetirsek Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kalabilirler. Bu fırsatı değerlendirebilecekler mi? Bunu sadece zaman gösterecek. Ama bana kalırsa benim ne düşündüğümü merak ediyorsanız grafikler ne kadar güzel olursa olsun eğitimsiz bir halk hiçbir şey başaramaz. Hindistan'da eğitim bu kadar kötüyken bence çok da bir şey başaramayacaklar. Ya da şöyle desem daha doğru olur. Gerçekten Çin ve Amerika'dan sonra dünyanın en güçlü üçüncü ülkesi olsalar bile bu eğitim seviyesiyle o kadar da uzun süre orada kalamayacaklar. Evet, videonun sonuna geldik. Benim için en önemli şey tabii ki sizin ne düşündüğünüz. Hindistan gerçekten bu işi başarabilir mi? Kendi düşüncelerinizi bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Yazdığınız her şeyi okuyorum ve sizden çok fazla şey öğreniyorum. O yüzden yorum yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.